Herkese öncelikle merhabalar. Ee, iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Ee, maçla alakalı ise çok çılgınca bir maç oldu. Sonrasında geçiş oyunundan bulmuş olduğumuz bir gol oldu. İkinci yarıya geldiğimizde ise ne yazık ki peş peşe yediğimiz iki kolay ve birbirine, birbirine çok benzeyen goller yedik. Tabii o golleri yedikten sonra güçlü bir mentalite göstermek çok çok önemlidir. Ee, takım olarak da zaten bunu sezon boyunca yaptığımızı e, düşünüyorum ki ben de bunu sezon boyunca belirtmiştim. Mentalitenizin her zaman güçlü olması gerekiyor ki bugün biz de onu e, gerçekleştirdik. E, takımım hiçbir zaman inancını kaybetmedi ve bu göstermiş olduğumuz performansı da bir puan aldık. Sonuçtan ötürü de mutluyuz. Almış olduğumuz bu bir puan sebebiyle de bugün bu sonuç sebebiyle dördüncülüğü garantiledik. Ancak biz üçüncü olmak istiyoruz. İnanılmaz bir performans gösterdik şimdiye kadar takım olarak. E, kimsenin beklemeyeceği bir performans gösterdik. Bu sebepten dolayı da takımım, e, takımımın göstermiş olduğu performanstan ötürü çok ama çok mutluyum. Gelecek hafta kendi evimizde oynamamız gereken bir final karşılaşma, e, karşılaşması var. O karşılaşmayı oynadıktan sonra göreceğiz. Üçüncü mü yoksa dördüncü mü bitireceğiz? Onu göreceğiz.
And result of a very, very good season.
Bitirmeden önce taraftarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün burada birçok taraftarımız vardı ve kendi bölümlerini doldurmuşlardı. İnanılmaz bir destek gösterdiler. İlk, dak- ilk dakikadan itibaren onları burada bu şekilde görmek, o desteklerini görmek gerçekten çok ama çok güzeldi. Gelecek hafta dediğim gibi bir final karşılaşması oynayacağız kendi evimizde. Umarım stadımız full, full olur. Taraftarımız tekrardan bizi desteklemeye gelir ve hep birlikte alacağımız güzel sonuçta güzel bir kutlama yaparız diye ümit ediyorum.
Evet, soru var mı? Teşekkür ediyoruz.